Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız, bakalım içinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da tek atma seansıyla sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Şöyle bir on dört bine kadar farm şekli, ardından on beşi sevmiyorum. O yüzden on dörtten vuracağım. Bakalım şansımız yanımızdaysa da belki bir bonus şekli yapabilir. Ekstra bir şeyler olabilir. on dörde kadar farmlayalım. Ardından tek atma seansına geçiş yaparız. Patlamalar bitsin. Bir on dörtten yapıştıralım. Hadi bakalım dedeciğim. Üzmüyorsun, boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları hiçbir şekilde eksik etmemen lazım. Senden şöyle güzel ekranları bekliyorum ya. Hadi bakalım. Verirsin herhalde, eşek değilsindir. Tamam, mor, yüzük. Bu çarpan yetmez. Bir tane daha gönder lan. Bir tane daha göndersene oğlum. Yüzük gelir mi peki? Amına koydum yüzüğü ya. Bir gelse belki bir şeyler olacak da. Hadi dede, boş geçmemen lazım. Daha ödeme vermedin güzelim ya. Amına koyduğumun yerinde daha ödeme alamadık arkadaş. Bak dört spinimiz kaldı. Ekstra bir şeyler yapman gerekiyor. Kenara da çarpanımız yok. Mavi gönder, yeşil gönder. Bomboş ya, gerçekten bomboş. Buraya kırmızı. Mavi. Mor. Mor ver lan. Aferin sana. Şimdi yeşil, ardına güzel bir çarpan. Tamam, bir tane büyük çarpan atıyorsun dede. Dede bir tane büyük çarpan atsana. Ölmezsin ya. Gerçekten ölmezsin. Hadi son spin. Anasının amı olmuş ya. Amına koyduğumun yerinde. Var mı anasını sikeyim. Nice amına koyayım ya. Bu kadar, aferin lan sana. on altı binden bonusa girdik. Bu arada hiç beklemiyordum var ya. Gerçekten hiç beklemiyordum. Güzel oldu. Minimum bonus miktarı kadar ödemen lazım. O da minimum diyorum bak. Hadi oğlum boş geçme bak. Ne güzel bonus almışsın on altı binden. Harbiden boş mu geçeceksin sürekli?
Tamam mor at. Yeşil at, yüzük at. Devam etmen lazım bir tık. Yeşiller mesela. Devamını getirmiyor. Ekranların devamını getirse çok güzel olacak da. İşte devamı gelmiyor. Yüzükler sınırda. Ya da ananı sikeyim ama. Ya bonus alıyorsun, verdiğin ödemelere baksana. Anasını siktiğimin evladı. Rezilsin, kepazesin ya. Bu kadar da kötü ödeme yapılmaz. Mor. Son spinde belki kum saati gelirse. Dede kum saati attın. on binden vuracağım. Şöyle şansı kapatıp bir on binden yapıştıralım. Tekrardan tek atma seansına geri dönüş yaptık. Üzme ya. Harbiden üzmemen lazım. Hadi oğlum benim. Tamam mor. Güzel bir çarpan. Dede çarpan gönder hadi bak, maviler de gelebilir. Dede çarpan at. Amına koyduğumun evladı, niye çarpan atmıyorsun? Şaka gibi ya. Anasını sikeyim şaka gibi. Bu kadar da boş geçilmez ki kum saati. Kırmızı mavi kum saati atıyorsun. Hadi oğlum. Hadi oğlum ya. Mavi. Güzel bir çarpan. Bak çarpan at lan buraya. Nice amına koyayım. Fena değil. En azından fena değil. Buradan da beş bin sekiz yüz aldık ama daha bahsimiz çıkmadı. Aslımızın bir çıkması gerekiyor. Tamam mor at, sarı at. Yüzük. Yüzük ver, çarpan ver, yeşil ver. Dede çarpan. Amına koyayım çarpan at artık. Neyi bekliyorsun? Güzel. Uzatma harbiden güzel oldu. Uzatma o zaman bize şans. Arkasında da güzel ödemeler getirsin. Tamam başkan atıyorsun. Bir tık daha devam etmen lazım. Yüzük alayım, kırmızı alayım güzelim. Aferin amına koyayım ya, mor da attın. Güzel dede, başkana gelir. Bir tane büyük çarpan versene. Nice amına koyayım, olur. Böyle beş yüz doksan beş katına on bir çarpanla da altı bin beş yüz aldık. Bahsimiz çıktı. Daha da beş spinimiz var. Ufak da bir kâra geçtik ama daha güzel bir şekilde kâra geçmemiz gerekiyor. Mesela buraya çarpan. Aferin oğlum, işte bu şekilde olman lazım senin. Senin bu şekilde sürekli elini kaldırman lazım. Maksimum patlama, maksimumda çarpan.
Çarpan gönder. Dede çarpan hadi bak, katımız fena değil, kaldırdın. Oğlum atsana, neyi bekliyorsun? Şimdi yükselip bonus da vermedi ama satın alımda vereceğini, vereceğini düşünüyorum. O yüzden ben on altı binden yapıştırdım. Dedem üzme ben. Harbiden üzme. Böyle güzel ödemelere fazlasıyla ihtiyacımız var. Bak şöyle serisinden çarpanları bir gönder bakalım. Mavi gönder, sarı gönder. Belki kırmızı ama öncelik mavi. Mor belki gelir. Bu çarpan yetmez. Bir tane daha gönder lan. Yine göndersene bir tane daha. O eli sürekli kaldırmanı istiyorum ben. O el sürekli kalksın. Altı çarpan tabii ki yetmez. Daha güzel çarpanlara ihtiyacımız var. Ve daha güzel ekranlara. Hadi ananı sikeyim, boş geçme. Tamam devam et, şuraya ne gelir? Tek patlama yapıp bırakıyorsun, sana gerçekten yakışmıyor yani. Amına koyduğumun yerinde tek patlama yapma artık. Ne anlıyorsun bundan? Yeşil, mor, kupa da geliyor. Bir tane yüksek çarpan dede. Dede bir tane yüksek ver. Ananı sikeyim, çarpan atsana buraya bak. Yeşil de gelebilir. Amına koydum yine evladım. Niye çarpan atmıyorsun bir tane daha? Yetmez, daha bahsimiz çıkmadı. Son beş. Güzel şeyler alalım ya. Bak mükemmelsin çarpan. Nice amına koyayım. Başka ne atarsın gelmedi ama. Çarpan gayet güzel geldi. Toplamda yirmi beş çarpanımız, dört de spinimiz var. Öde. Ödemen lazım. Tamam sarı. Mavi. Kırmızı. O bir devam etse muhtemelen yüzükler de gelirdi de sıkıntı yok. Son üç spin. Çarpan gerçekten güzel. Bu çarpana yazık etmesin. Minimum bir tane güzel ekran versin bize. Son spinle veriyorsun dedem. Tamam devam et buraya bak. Mor. Yeşil bir de kupa. Dede kupa ver. Lan amına koyayım ya, bu kadar başka ne atarsın? Olur güzelim. Olur bir tanem. Olur aşkım benim. üç yüz kırk dört katına. otuz iki çarpanla da kılçıksız. on bir bin liraya aldık. Toplamda da şöyle kasamız otuz beş bin lira oldu. Bence otuz beş bin lira olmuşken iyi kötü demeyelim. Kar kardır diyelim. Kaçalım, daha fazla uzatmayalım. Kardan zarar yazdırmayalım kankalar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.